Değerli arkadaşlar, bugün çoğu öğrencimizin sıkıntı duyduğu, özellikle bloglarda, forumlarda yazdığı mektup sorununa geleceğiz. Mektupta aslında çok zor bir şey yok. Çünkü bu aile birleşimi sınavında sizden beklenen kısa bir mektup yazmanız, sadece verilen yönergeleri yerine getirmeniz. Şimdi mektubun içeriği bir yana, her mektupta bir giriş ve sonuç kısmı vardır. Öncelikle biz birlikte bir giriş kısmına bakalım hep beraber. Diyelim ki arkadaşlar bir resmi bir yere veya aranızdaki resmi bağ olan bir kişiye yazdığınız zaman nasıl kullanıyoruz? Sehr geehrter Herr Krüger. Almanca'da insanlar yani kişiler hep soyadlarıyla anılırlar. Biz Ünal Bey, Ahmet Bey, Ayşe Hanım deriz. Onlarsa Özdal Bey gibi kullanırlar. Dolayısıyla biz mutlaka soyadını kullanıyoruz. Herr Krüger. Eğer erkekse sehr geehrter. Buraya çok dikkat ediyoruz. Eğer bayansa o zaman da sehr geehrte. Die artikelin E'si bakınız. Der artikelin R'i. Sehr geehrter Herr Krüger. Sehr geehrte Frau Krüger. Evet. Diyelim ki bir yere mektup yazıyorsunuz fakat bu dil kursu olabilir, bu bir iş yeri olabilir ve isim yok elinizde. O zaman Türkçe'de ne yapıyoruz? Sayın baylar ve bayanlar diyoruz. Aynı şekilde Almanca'da sehr geehrte Damen und Herren. Sehr geehrte Damen und Herren. Ama bu mektubu bir arkadaşımıza yazıyorsak o zaman sehr geehrte hiç gerek yok. Gayet rahat bir şekilde Lieber Thomas, eğer erkekse karşımızdaki kişi, şuradaki er ekini mutlaka yazıyoruz. Lieber Thomas. Eğer karşıdaki kişi bayansa Liebe Maria şeklinde hitap ediyoruz. Yine Hallo Thomas, Hallo Maria da bir alternatif olabilir. Ama biz sınavımızda Lieber takısını kullanalım diye düşünüyorum. Evet, tekrar edelim. Sehr geehrter Herr Krüger, sehr geehrte Frau Krüger. Burası resmi olduğumuz yerlerde, resmi olduğumuz kişilere yazdığımız mektuplardaki başlığımız. Sehr geehrte Damen und Herren, eğer resmi bir kuruma yazıyorsak, bir dil kursuna, bir emlak ofisine yazıyorsak, o zaman sayın baylar ve bayanlar dediğimiz sehr geehrte Damen und Herren. Eğer bir arkadaşımıza yazıyorsak, Lieber Thomas, Liebe Maria şeklinde olacak.
Evet, burada bir örnek alıyoruz arkadaşlar. Bir örnek mektup ve burada diyor ki Ihre Freundin Maria will Sie im August besuchen. Evet, burada ihre büyük yazıldıktan sonra, gerçi cümle başı olduğu için büyük ama aynı zamanda da Ihre Freundin, kız arkadaşınız anlamını taşıyor. Maria will Sie im August besuchen. Maria sizi Ağustos'ta ziyaret etmek istiyor. Schreiben Sie an Maria. Bu genelde hepsi vardır. Hepsinde vardır mektuplarda. Schreiben Sie an die Zentrale, schreiben Sie an den Lehrer gibi. Maria'ya yazınız. Ne yazacağız? Aşağıda belirtilmiştir. Genelde mektuplarda bize gelen yönergelerde, sınavda ilk başta üstte uzun bir yazı vardır. O durumu izah eder. Ve burada da izah etmiş. Kız arkadaşınız Maria sizi ziyaret etmek istiyor. Lütfen ona yazınız. Peki ne yazacaksak 1, 2, 3 şeklinde aşağıda maddelenmiş durumdadır. Sie müssen für Ihre Firma nach Berlin fahren. Evet, firmanız için Berlin'e gitmek zorundasınız. Bitten Sie Ihre Freundin. Bitten, rica etmek. Evet, kız arkadaşınıza rica ediniz diyor. Ne rica ediyoruz? İki nokta üstte koymuş. Sie soll im September kommen. September'da gelsin. Ha, o zaman dikkat edeceğiz. Bitten Sie Ihre Freundin diyorsa rica edeceğiz. Biz de bitte şeklinde karşılık vermeyeceğiz oraya. Sie soll im September kommen. September'da gelsin. Ve üçüncü maddemiz Sie haben am 10.9. yani September Geburtstag. Sizin 9. ayın 10'unda doğum gününüz var. Yani bakın aylar tutuyor. İkisi de September. İşte burada giriş kısmı önemli. Giriş kısmı aslında en basit noktalardan birisi. Önce hitabımızı yapacağız. Yukarıda bize bilgi verilmiş. Onu çok iyi kullanabiliriz. Onu çok iyi kullanabiliriz. Bakın bir örnek. Liebe Maria, du willst mich im August besuchen. Burayı biz kopya çektik yukarıdan. Bakınız. Will sie im August besuchen? Du willst mich im August besuchen. Beni Ağustos'ta ziyaret etmek istiyorsun. Evet, şimdi böyle bir durum olduğu zaman sevindiğimizi dile getirmemiz lazım. Şimdi çok sevindim kelimesi bizim için biraz zor olabilir. Ama bakın, das ist toll. Toll, super, sehr gut. Çok güzel, harika demektir. Das ist toll, aber ich muss im August für meine Firma nach Berlin fahren. Ich muss im August für meine Firma nach Berlin fahren. Evet, beni ziyaret etmek istiyorsun. Bu çok güzel bir fikir. Ama ben Ağustos'ta Berlin'e gitmek zorundayım. Mektubun girişini yapmış olduk. Bakın şurayı da verdik, burayı da verdik. Sınavda yapacağınız en önemli nokta burada verilen yönergelerin hepsini kullanmanız lazım. Anlam olarak kullanmanız lazım. Kelime kelime değil tabii ki. Evet. Başka bir alternatif. Liebe Maria, sevgili Maria. Du willst mich im August besuchen. Yine bakın aynı. Ich bin aber im August in Berlin. Ama ben Ağustos'ta Berlin'deyim. Bu da bir alternatif olabilir. Biraz zorlarsak şansımızı. Liebe Maria, leider muss ich im August für meine Firma nach Berlin fahren. Leider hatırlarsınız maalesef anlamındaydı. Maalesef Ağustos'ta firmam için Berlin'e gitmek zorundayım. Es tut mir wirklich leid. Evet. Gerçekten, wirklich gerçekten çok üzgünüm. Evet, es tut mir leid kalıbını ezberleyebiliriz. Üzgünüm demektir. Geldik diğer yönergeye. Bitten vardı. Rica ediniz. Bitten Sie Ihre Freundin. Peki nasıl bitten yapacağız? Sınavı çalışırken hatırlayınız arkadaşlar. Kibarca ricalar, emirler. Nasıl rica ediyorduk? Evet. Können'la değil mi? Können Sie bitte die Tür zumachen? Kapıyı kapatabilir misiniz? Können Sie bitte kommen? Gelebilir misiniz? Aynı şekilde bize yönergelerde bitten, rica edin gibi bir yönerge verildiyse biz hemen können'ı kullanacağız. Kannst du im September kommen? Bakın gayet rahat bir cümle yapısı. Kannst du im September kommen? Gelebilir misin? Denn ich habe am 10. September Geburtstag. Evet. Ich lade auch meine Freunde ein. Burayı biz ilave ettik. Her zaman mantıklı olan her şeyi buralara ilave edebilirsiniz. Dikkat edin, çok uzun olmasın. Kannst du im September kommen? Denn ich habe am 10. September Geburtstag. Ich lade auch meine Freunde ein. Evet, einladen, davet etmek fiiliydi. Ich lade auch meine Freunde ein. Evet, ve mektubun sonuna eğer karşı taraftan bir cevap bekliyorsak ne diyeceğiz? Ich warte auf deine Antwort. Altın kural unutmuyoruz. Warten fiili olduğu yerde hemen isimden öncesinde bir auf prepozisyonu kullanıyoruz. Bu fiille birlikte kullanılır her zaman. Örneğin otobüsü beklemek derken ich warte auf den Bus. Ahmet'i bekliyorum derken ich warte auf Ahmet. Mutlaka birlikte kullanıyoruz. Ich warte auf deine Antwort ve mektubun sonunda mutlaka deine Petra, dein Peter gibi yazıyoruz. Çünkü niye burada? Burada hemen gösterelim arkadaşlar. Liebe Maria diye başladık. Arkadaşımız olduğu için dein Peter diyebiliyoruz. Deine Petra diyebiliyoruz. Ama dikkat edin lütfen. Resmi kurumlara yazdığımız zaman dein Petra, dein Peter, dein Derya, dein Ayşe yazmak yok.
Evet, burada mektubumuzu toparladık. Tekrar bir bakalım. Liebe Maria, du wirst mich im August besuchen. Das ist toll, aber ich muss im August für meine Firma nach Berlin fahren. Kannst du im September kommen? Denn ich habe am 10. September Geburtstag. Ich lade auch meine Freunde ein. Ich warte auf deine Antwort.